1. Yurt içinden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başvuranlar için sınav ücretinin yatırılacağı bankalar. Adayların sınav ücretini yatırırken banka görevlisine YKS'ye başvuru yaparken bildirdiği TC kimlik numarasını, adı, soyadını ve girecekleri sınavın adını vermeleri yeterlidir. Ücret internet aracılığıyla da yatırılabilir. Banka şubesinden ödeme yapacak adaylar, bankaların çalışma saatlerini göz önünde bulundurmalıdır. Sınav ücretini yatıran adayların banka şubesinden ayrılmadan önce kendilerine verilen banka dekontunu dikkatle incelemeleri, bilgilerinde yanlışlık yoksa bankadan ayrılmaları, yanlışlık varsa mutlaka düzelttirerek bankadan ayrılmaları gerekmektedir. Bankalar hizmet binasında veya azami 50 metre uzağında para yatırmalı ATM cihazı bulunan şubelerde gişe tahsilatı yapmayıp bu şubeye gelen adayı para yatırmalı ATM'lere yönlendirebileceklerdir. Akbank'ın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. Albaraka Türk Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. QNB Finans Bank tüm şubeleri ATM ve mobil bankacılık, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ATM ve internet bankacılığı, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. Halkbank ATM, internet bankacılığı ve şubeler. ING Bank'ın tüm şubeleri ve internet bankacılığı, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. İş Bankası'nın tüm şubeleri ATM, mobil bankacılık ve internet bankacılığı. Vakıf Katılım Bankası'nın tüm şubeleri ve ATM, KKTC'den başvuracak adaylar hariç. Ziraat Bankası sadece internet bankacılığı ve mobil bankacılık. Şubelerden ve ATM'den ücret yatırılmaz. Sınav ücreti ÖSYM'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı ya da banka kartıyla da yatırılabilecektir.